Yani bazen kelimeler geliyor boğazınıza kadar yutkunuyorsunuz, tutuluyorsunuz. E, mesai arkadaşımız e, Akın Kaya'nın evladı Mertcan Kaya çok e, elim bir şekilde e, yani e, dilim varmıyor söylemeye ama aramızdan ayrıldı. Şimdi bazı olaylar vardır, e, şehri bütünleştirir, sevince boğar. Bazı olaylar da var, e, o şehri hüzne boğar ama bazı olaylar da var, bu hüzünle beraber şehrin ruh haline çok olumsuz izler bırakır. Onun için bu yaşadığımız olay e, Silivri'deki e, toplumsal ruh haline bence e, çok bir olumsuz etki yapmakla beraber bütün annelerin, bütün babaların, hepimizin şapkalarını önüne koyup e, düşünmesi gereken bazı konular da var. Nasıl oldu, kim yaptı, nasıl yaptı e, demeden bu toplumsal olayda hepimizin başına gelebileceğinden hareketle e, bu toplumsal olaydan dersler çıkarmalıyız.
Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak tabii yaşanan bu elim olaydan, elim durumdan e, üzüntülerimizi ifade etmek isteriz. Mesai arkadaşımız Akın Kaya ve tüm ailesine sabırlar diliyoruz. Merhum kardeşimize Allah'tan rahmet dileklerimizi iletiyoruz. E, tüm ailenin başı sağ olsun. İnşallah ilçemizde böyle bir olayların yaşanmasıyla alakalı e, gerekli tedbirler alınır. E, bizler de yerel yöneticiler olarak üstümüze düşen ne görev varsa şehri yönetenler olarak elimizi taşın altına koyup bu gibi tedbirlerde e, bir farkındalık yaratarak şehrimizi bu tür olaylardan arındırmak önemli görevlerimizden biri diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.